Minişler Fakir Aile 2. bölüm. Üf, çocuklar kapı çaldı. Ben gidip bakıyorum.
Ben eve bakarım anne. Merhaba.
Heh, iş için geldiler. Neyse çocuğum. Ablanı çağır, abini çağır bakayım.
Tamam anne. Tamam anne.
Ay pardon. Çocuk, ben bir tane yanıma çocuğumu alabilir miyim hani kasada durabilmesi için? Peki. Tamam o zaman seni alıyorum. Gel sen büyüksün.
Anne.
Sen de şeye bak çocuğum.
Muzlu.
Muzluya bak tamam mı? O daha küçük.
Kardeşim gelir misin?
Hayır söyleme ona. Hadi görüşürüz.
Tamam. Anne.
Burası mı? Evet. Siz burada çalışacaksınız. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim.
Ben şuraya geçiyorum anne.
Neyse hadi bekleyelim. Ah bir müşteri geliyor. Ah ilk müşterimiz. Merhaba. Size yaptırmak için geldim. Yani nasıl açtıysanız bakacağım. Peki peki. Şimdi 3 kişi gelsin. O zaman ben ilk önce oturayım. Şimdi şuraya. Ah düştüm ya. Düşüyorum sürekli. Ben de buraya oturayım. Evet. Ah.
Ben
Oğlum sen şuraya geç. Size masa kalmadı. Sırayla bekleyin. Evet hemen başlıyorum. Ne isterdiniz? Ben bir tane işte. İstediğinizi yapın. Peki benim örgülerim çok güzeldir. Size örgü yapacağım. Peki. Tamam bitti. Güle güle. Parayı orada ödersiniz. Tamam. Evet şimdi sıra sizde. Bir kişi gelebilir mi buraya?
Ben geleyim en iyisi.
Tamam ben ilk önce size geleyim.
Ben
Merhaba borcum ne kadar? Sizin borcunuz 20 kuruş. Buyurun.
20 kuruş.
Ah tamam. Siz ne isterdiniz? Ben Hayır sizde değil efendim.
Sıra galiba bende.
Ben saçımı tarayacağım. Tamam. Bir de fön. Tamam. Ay teşekkür ederim. Merhaba borcum ne kadar? 15 mini kuruş. Buyurun. Tamam buraya bir kişi daha oturabilir. Sen otur demedim ya. Buraya biri gelebilir mi? Oturayım şuraya.
Sıra bende galiba.
Sizinkini de yapayım efendim. Tamam sizinki de oldu. Teşekkür ederim. Borcum ne kadar?
100 mini kuruş.
Ama ben o kadarlık bir şey yaptırmadım ki.
Ne yaptınız hiç anlamadım.
Pardon. Başka 15 mini kuruş pardon. Buyurun.
Ah oğlum, bir düzgün yap şu hesaplamayı. Boşuna mı okula gönderiyoruz seni? Pardon anne. Neyse. Sıradaki. Siz ne yaptıracaktınız efendim?
Ben sadece fön ve taç.
Tarak işte, değil mi?
Evet.
Tamam, yaptım. Siz de kasada ödeyin.
Kaç mini kuruş?
Bakıyorum 20 mini kuruş.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Of. Merhaba, ben de şuraya oturayım işte.
Sıra bende. Yaşasın yani.
Sizinkini de yapıyorum. Tamam, oldu.
Ah, tamamdır.
Borcunuzu ödemediniz.
Aa, pardon.
Sizinki, siz küçük olduğunuz için sizin 5 mini kuruş.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sıra sizde. Tamam, yapın. Tamam, bitti. Teşekkür ederim. Buyurun, kaç mini kuruş? Sizin neydi? Benimki şey, bir tane şey. Tamam. 20 mini kuruş, buyurun. Ben şey yaptıracağım.
2000 liralık manikür istiyorum.
Peki o zaman size hemen yapıyorum. Bitti. Kasada borcunuzu ödeyin. 2000 lira.
Ama kart aldınız ya.
2000 lira.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Hadi
Aa, parayı gerçek vermedim.
görüşürüz. Hadi anne, dükkanı kapatalım. Bugün ne kadar almışız? <gasps> Anne bayağı çok almışız. Neyse hadi gel. İlk önce yemek almamız lazım marketten. Kapatayım da.
Tık tık tık.
Hadi bunları alalım gidelim. Tamam anne.
Anne, anne, anne.
Ding dong. Merhabalar. Ne oldu çocuğum?
Anne, anne, anne. Bedava mı verdiler?
Hayır çocuk. Ay hayır kardeşim. Tabii ki de bedavaya vermezler. Kim verecek? Sadece para kazandık ya ondan.
Muzlu muzlu kardeşim ya muzlu.
Ding dong. Ah, kapı çalıyor. Hemen bir bakmalıyım benim. Merhaba efendim, ne oldu? Pardon ama sizin işiniz kapandı. Neden ama? Çünkü daha zengin birisi aldı. Bunu söylemeye gelmiştim. Görüşürüz. Ama ya.
Ne oldu anneciğim?
Çocuklar yine kapatmışlar işimizi. Daha zengin birisi almış. Şu da fatura. Bugün elektrik doğalgazı mı açtınız siz?
Yo. Değil mi muzlu?
Açmışsınız işte.
Bakayım.
Ya açtık işte, açtık ya.
Aa.
Çok üzülmüştük. Çocuklar bu ne? Of, 50 lira gelmiş.
Anne. Anne ama açlık çok üşüdü.
Evet anne. Üf, tamam, bunu öderim ben. Hatta ödeyeyim şimdi, bankaya ayırayım. Çok fakiriz. Şuna bak, yer yatağım var benim.
Çocuklar, annem yani bunları aldığımıza şükredin. Bunları da satabiliriz. Yani şimdi yemek hazırlayacağım size ben.
Bari oturalım gel kardeşim. Tamam.
Al bunlar sizin, bakın annem size kıyamadı. Boş yere harcayamadı parasını. Ay harcamayacaktı ama işte size kıyamadığı için.
Bu kadar oyuncak mı aldı? Buna mı kıyacak? 2 tane oyuncak.
Boş ver abla ya. Bunlar olsun. Ben şu arabayı istiyorum.
Ben şey eve alayım. Sen şimdi eve çarpışıyorsun.
Allah'ım ya.
Hadi.
Allah'ım. Bu verdiğin nimetler için şükürler olsun. Oh. Ay. Yemeği yedikten sonra. Of, yine yemek bitti. Oğlum ben faturayı ödemiştim zaten de.
Hani ben yatağımda yatıyorum.
İşte çocuklar. Yarın okulunuz var. Okuldan arıyorlar beni. Okul masraflarınızı 5 günde ödemezsek eğer sizi okuldan alacaklarmış. Ay. Sabah olunca çocuklar hadi kalkın. Hadi okula gideceksiniz.
Ne? Okul mu?
Hurdacı. Hurdacı geldi.
Buradacı geldi.
Çocuğum hayır okula gidiyorsun sen. Hadi çabuk. Ah, merhaba. Ben bunların yine hepsini almak istiyorum. Çünkü evimizde hiçbir malzeme kalmadı. Çocuğum. Uf, çok pis kokuyorlar yine. Çocuklar siz hala gitmediniz mi okullara? Aa, bir şey buldum.
Cidden kaydırak mı?
Evet çocuklar size kaydırak yaptım.
Ben kayacağım.
<gasps> Kaydırak! <laughs> Abla kırdın ya kırdın.
Aa.